Arkadaşlar ürünlerimiz çıktı. Dünkü şey Jungle Dips'e de ekledik. Almak isteyen varsa eğer. Bunlar da hazır satışta. Gün veya yarın alırsanız diğer gün kargoda. Aldıktan bir sonraki gün muhtemelen. Zınk. Aa, Şako bize kutu bırakmış abi. Tanklasın bari. Yanlış başladım bu arada. Mavi başlasam da orada kasardım. Neyse aşağıdan yukarı kasarız. Böyle müzik kapatalım. Bu maç bir de sıkıntılı bir maç abi. Takım piklerini hiç beğenmedim ben. Herkes kör. Takım değdi yeri yok oğlum. Ama Kayn için güzel bir maç. Karşıda 3-4 tane 3 yakıncı. Tank bir de. Takıma yardım edemem doğrudur. Ama takım olsa edebilirdim. Yardımı takımla alakalı bir şey abi. Tam direkt 3'e kasıp yukarı ganklemiş. Şey yavrum ormancı mısın be? Abi canına bakar mısın? Buraya yengece geliyor lan. Lan ben çarp atmadım. Çabuk çabuk şunu alayım gitmem lazım. Suda herif. Suda adam suda. Yetişemedim lan. Kesemem ki. Keser miyim? Adam Q'mu bozdu bu arada chat. Oy, döner bıçaklarımı beğendin mi kardeşim? Sallama satır. İki kere vuruyor ya Q. Double vurdu. Ama ilk Q'mu bozdu adam abi bu arada. Güzel bozdu yani. Sejuani buff aldı da yavaş çar ya. Mavisini almadı o adam. 3 olup topa gank attı. Bu da mavi alacak şimdi bak. Basayım bir daha orayı. Öldürsünler beni hemen. Ama bir göz daha verelim oraya. Ya da şuradan bir kurt çalayım. Kutuları alıyor bak terbiyesiz. Bu herif her şeye çarp atıyor bu arada. Çarpı yok. Ne çarpı yok ki ne. Gel gel gel. Güzel. Aha. Morgana. Şey Orianna. Hop baba kaçar. Hop baba bir daha kaçar. Hadi eyvallah. Hep burada. Orianna sattı da ölmedi mi Orianna? Ha öldü. Benim savaşıp öz almam lazım. O yüzden giriyorum. Bak, Şako basar. Aha çarpım var. Oyala oyala. Koştum. Çarp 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 cet. Alsın. Aga be. Satıyoruz mu? Yoksa kesiyoruz mu? Satış yok. Alayına giden bir Kayn var burada. Hani Kayn takıma yardım etmiyordu. Kim diyordu onu? Oğlum dönüşmeme izin vermiyor oyun. Beni bir salın. Dönüşeyim ben. Abi İrelle geldi. Kaç. Usta bu sıkıntılı. Şako kutulara koymuş. <laughs> Abi böyle bir ikili yok yalnız. Kutulara koymuş. Adam oraya gelseydi keserdik. Çarpı kurtardı hatırlıyor musunuz mu Armut? Ondan dolayı öldü. Çarpı her şeyi atıyor adam. Kuta gidersem şu an dönüşürüm. Hatta şu an bir de kill çıkarma ihtimaliniz var gidiyor arkadaşlar. Koşuyorum. Doluyorum şuradan.
Yok mu çarpım? Ha? Kardeşim benim. Sen adamsın. Sen bu oyunu biliyorsun kardeşim benim. Flash'ını bekledim ya atsın diye. Artık Darkin yok, katil var abi. Şurada kazandım oyunu var ya. Adamı orada kesemeseydim eğer böyle şeyler olmazdı. Orada kestiğim için oyun başka bir yöne gitti. Bir de son piktim ben. Oyuna göre pik yaptım. Onun avantajını yiyoruz şu anda. Ekmeğini yiyoruz yani. Ejderhanın çok acil buff'a ihtiyacı var. Ejderha almak beni geri düşürdü şu anda. Bütün ormanı kaybetmişim. Mavi de geç çıkmış. Yani ejderhayı düzeltmeleri lazım. Yoksa ben bir daha ejderha almayacağım böyle aptal aptal. Hiçbir şey vermiyor ejderhaya. XP para çok az veriyor. Alamette misin? Ben mi gireyim? Muhtemelen 800 tane ward'dan geçtim ha. Burada olabilir mi? Adam bütün ormanı almış bak. Hiç var mı yok. Yani ejderha almak yerine iki tane bir golem bir kuş alsam daha iyi ya. Bir mavi bir gromp. Buraya geliyorlar bu arada. İçindeyim içinde. Zın. Oo. Güzel şey attı ha flash. Adamın sisi yemedim, fark ettiniz mi? Yardıma gitmeseydim eğer ölecekti. Yardıma gittim. O da kill aldı, ben de kill aldım. Sejuani kesti o adam. Sejuani bekliyordu. Memur midi derken ha canı çok azmış, görmedim ha. Şöyle yapabiliriz madem. Güzel. Orianna'nın flash'ı nereye gitti abi? Olduğu yerde durdu adam. Olduğu yerde zıpladı adam. Hı? Hemen kızlarla buluşma yapıyorum. Çık geliyorum ben. Çık sen oraya doğru git. Yarım saat oradayım. Botta olaylar karışmış. Sejuani bütün ormanı temizlemiş abi. Gel Eymer'ım, seni bekliyorum yiğidim. Anam canlara bak. Seni çok bekledim galiba. Zın. Kasap geldi kasap. Kasap kaçar. Bak. Bakın gördünüz mü? Duvardan aşağı attı kendini. Geldim abiciğim, birlikte geldim. Sejuani de gelecek, ben de geldim. Sejuani yukarıda ya. Ama şunları keselim arkadaşlar. Güzel flash. Evet, güzel oyun. Top gibi zıplıyorum oyunda ya. Bir oradayım bir buradayım. Bir şuradayım bir buradayım. Yine bizim ormanda Sejuani değil mi? Bizim ormanı farmlıyor. Sejuani geri düşüyor. Yukarı çıkıp toparlayıp geri geliyor abi. Bak. <laughs> Bu ne lan? Şşt. Terbiyesiz. Bu totemler çok bozuk abi görünüş ya. Toptaki freyi gördüm. Bu artık benim. Derken kaçtı herhalde. Kaçamadı. Kaçmaya çalışıyor. Kaçtı.
Oo reis AP misin? O item ne öyle? Linkini yine kesmişler bu arada. 5 kere ölmüş, hala devam ediyor fitlemeye. Red'i var mı bunun? Bir red alalım hep beraber. Yok. Botta olaylar çıkacak şimdi. Şako ateşle oynuyorsun Şako. Adamın her şeyini çaldım ha. Ey yavrum be. Nasıl yakalıyorum? Oranın ultisini yemedim orada değil mi? Cımbızla ayıkladım. Hı? Yasuo buff mı yemiş? Ben her maç Yasuo banlıyorum abi. Bayağıdır görmüyorum o yüzden. Bir korktum abi reis çapayla gelince. Arkayı da görmüyorum ya. Arkada ne olacağı belli değil. Adama ne varsa attılar ya. Adam bir stun yesin öyle atın abi. Stun yese ölmüş zaten. Oğlum bunlar sabahtan akşama kadar Jace kesiyor ya şu ikili. Şimdi bu ikisinin beni kesme ihtimali sıfır. Sıfırın altında hatta yani. Ki Jace'i zaten zor kestiler. Ya şu kule kesti onları. Adamı nasıl yakalayacağım izleyin. Bu arada nasıl gidiyorum ya. Güzel flash. Bu da ne zaman gitsem bir flash'ı var ya onun da ya. <laughs> Şako ne yapıyorsun Şako? Ateşle oynuyorsun Şako. Let's dance guys. Hazır mıyız chat? Kaçın. <laughs> Oğlum W kimseye çarpmadı lan. Lan polisten kaçın lan. Rezillik. W çarpmadı kimse. Nasıl doşladılar gördünüz mü? Araya attım ya. W çarpsaydı oynardık.
Abi bunlar benden kaçıyor ama. Ben oynayamayız ki. Kaçmayın lan. Bir dakika bir şey konuşacağız ya. Kaçmayın arkadaşlar. Konuşalım mı? Konuşa konuşa her şeyi çözebiliriz. Nerede bu adam? Keseceğini sandınız değil mi lan? Ne? Dediniz biz bu kaynı alırız böyle. Kaynıldı kaynıldı. Koş. Böyle kaçırtmıyorum adamları. Yoksa kaçarlardı benden. Vuruyorum vuruyorum hani baktı ki kesecekler, ölümüne giriyorlar. Legendary. Bak ban pick'in önemi burada belli oluyor. Rakibi görüp pick yaptım. Doğru çar kayndı. Adamlar hiçbir şey yapamıyor bana karşı. Yani şu ikisi beni kesemez. 2'ye 1 atarım çok rahat. Bir de tanklara vurayım diye şunu aldık. İş bitirici geliyor da oyun bitti ya artık. Bir zahmet takım kazansın artık. Zınk. Karşı ormancıyı keserek son killimizi aldık. Adam bizi tebrik etti. Well played dedi. Bayağı sportman bir oyun oldu. Herkes YGM ve bir şeyler yazıyor. Temiz oyun. Victory.
We could be together, you're the one I'm looking for. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. We could be together, you're the one I'm looking for. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe.